Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimiz kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyor. Artık betimsel istatistik konuları içerisinde de sona gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Merkezi eğilim ölçütlerini öğrendik. E, merkezi dağılım ölçüleri üzerinde e, sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalıştım ve bugünkü konumuz artık merkezi dağılım ölçüleri içerisindeki son konu olan basıklık konusunu sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, yine e, betimsel istatistikle ilgili birkaç tane de örnek birlikte çözeriz arkadaşlar. Nedir, ne işe yarar? E, hatta Python'da nasıl betimsel istatistik e, bulunur? Bununla ilgili örnekler yapmaya çalışacağım. Böyle adım adım gidiyoruz, örnekleyerek gidiyoruz. Bizim için önemli olan nokta öğrenerek gidebilmek. Umarım bunu da birlikte başarabiliriz. Şimdi bir önceki videoda sizlere çarpıklık kavramından bahsetmiştim arkadaşlar. Çarpıklık neydi? Verilerin aslında ortalama, medyan ve mod değerleriyle ilgili o grafiğin nasıl bir e, yatıklık, sağa veya sola yatıklık kısmını nasıl oluşturduğunu çarpıklıkla öğrenmiş olduk. Şimdi bugünkü yapımız ise arkadaşlar basıklık dediğimiz bir yapıdır. Basıklık nedir aslında? Dağılımın ne kadar sivri veya ne kadar basık olduğuyla ilgili bir e, yapıdır arkadaşlar. Şimdi e, Excel'imizi açtık. E, şöyle geldim. Şunları da şöyle bırakalım. Şimdi kurtosis. Kurtosis çarpıklık değeri arkadaşlar. Kurtosis yapısının e, nasıl ölçüldüğü ile ilgili birkaç tane daha farklı yöntemler var ama en çok kullanılan yöntem arkadaşlar momentler yöntemi dediğimiz bir yapı. Şimdi e, formüle çok takılmayın. Yani sonuçta biz bunu artık bilgisayar üzerinden e, hesaplattırmaya çalışacağız. Ancak yine formüle bakmak isterseniz arkadaşlar yukarıda görmüş olduğunuz kısım aslında standart sapmadan böyle biraz daha hatırlarsanız hani bunun e, ortalamadan uzaklığının karesini almıştık standart sapmada veya kareköksüz işte varyansı oluyordu. Şimdi şu yukarıda görmüş olduğunuz alana biz arkadaşlar dördüncü moment ismini veriyoruz. Çok önemli değil, takılmayın ama merak ediyorsanız da momentler nedir ona da bakabilirsiniz. Aşağıdaki kısım ise arkadaşlar küçük s'nin zaten ne olduğunu biliyoruz. Küçük s yapısı standart sapmaydı ve standart sapmanın da dördüncü kuvvetini alarak ve onu da bir bölü n ile çarptığımızda kurtosis değerini bulmuş oluyoruz.
Şimdi genel kabul olarak arkadaşlar kurtosis değerinin e, sınırı üç olarak kabul edilir. Tekrar ediyorum. Kurtosis değerinin sınırı üç olarak kabul edilir. Eğer kurtosis değeri üçe eşit ise arkadaşlar şu ortada görmüş olduğunuz standart bir normal dağılım eğrisi bize ortaya çıkartacaktır. Eğer üçten büyük bir değer çıkarsa arkadaşlar şu yukarıda görmüş olduğunuz pozitif kurtosis dediği yine normal dağılım, ancak normal dağılımın biraz daha sivri bir yapısıdır arkadaşlar. Ayrıca bu aşırı derecede sivri olduğunda artık normal dağılım yerine leptokurtik dağılım ismi de alabiliyor arkadaşlar. Şimdilik çok e, şey yapmayın böyle. Kafa yormayın yani kelimeleri. Sadece anlatmak istediğimi öğrenmeye çalışın. Eğer üçten küçük bir değer ise de arkadaşlar normal dağılım şurada görmüş olduğunuz dışarıdaki bu basıklık yapısıyla devreye girer. Aslında buradaki mantık tamamen şu. Şimdi üç tane dağılım var. Gördüğünüz gibi üç tane normal dağılım var. Hatta şöyle bunun üzerine çizebiliyor muyuz bilmiyorum da. Şöyle heh. Şimdi şuradan geçirdiğim bir çizgi olduğunu varsayın arkadaşlar. Burası aslında nedir? Şöyle mü yapalım. Burası aslında ortalamadır. Ve bu ortalama değeri örneğin atıyorum on beş gibi bir değer. Bu on beş değeri ortalamada arkadaşlar bu üç dağılım için de aynı. Bakın ortalamada bir bozukluk olmuyor. Şimdi çarpıklıkta biz ne yapmıştık? Ortalamayı bozmuştuk hatırlarsanız. Medyanla arasındaki farkı çıkartıp o farktan dolayı aslında negatif pozitiflik durumunu incelemiştik. Şimdi kurtosiste yapı bundan biraz daha farklı. Kurtosis'te gördüğünüz gibi ortalama aslında aynı. üç dağılım içinde birbiriyle aynı. Ancak buradaki fark ne arkadaşlar? Eğer çok dik bir dağılım varsa bu şu demek. Etrafındaki değerler ortalamaya çok yakın demek. Tekrar ediyorum. Yani şu bölgede artık e, toparlanıyor. Yani hepsi ortalamaya yakın bölgelerde toparlandığı için böyle dik bir alan ortaya çıkıyor. Bu durumda da değerlerin yani verilerin arkadaşlar ortalamaya yakın dağıldığını görürüz. Ortalamaya yakın dağılmak ne demek peki? Aslında standart sapmanın düşük olduğu anlamına geliyor. Yani standart sapma ne kadar düşükse sonuçta standart sapma neydi? Ortalamadan olan uzaklık yapısıydı. Eğer standart sapma düşükse demek ki dikleşme yapısı normal dağılım için bir dikleşme yapısından bahsediyor olabiliriz. İkinci kısım eğer üçe eşitse arkadaşlar bu durumda da standart sapma e, yapısı standart oluyor. Şimdi standart bir normal dağılımda arkadaşlar ortalama sıfır kabul edilir. Standart sapma bir kabul edilir. Yani genel yapıda standart bir normal dağılımın şöyle mü yapalım ortalaması sıfırdır.
Ve sigması yani standart sapması birdir. Bu değer bizim için standart bir normal dağılım alanı yaratır. Yani şu görmüş olduğunuz aslında çan eğrisi, eğer teorik anlamda kusursuz diyorsak buna aslında ortalaması sıfır, standart sapması bir olan bir değer olarak ortaya çıkıyor. Eğer kurtosis değeri üçten küçükse bu sefer basık bir dağılımdan bahsediyoruz. Yani negatif bir kurtosisten bahsediyoruz. Bu durumda ortalama hala değişmedi. üç dağılım içinde on beş. Ancak bu sefer bakın veriler artık buradaki alanlara dağılmaya başlıyor. Yani aslında ortalamadan uzaklarda olan değerler olduğunu burada görebiliyoruz arkadaşlar. Yani demek ki standart sapmanın büyümesi buradaki değeri biraz daha böyle basık hale getiriyor. Standart sapmanın küçülmesi ise aslında buradaki değeri biraz daha dikleştirme işlemine yarıyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili Excel'de ben örnek çözmeyeceğim. Nasıl örnek çözüldüğünü de biliyorsunuz artık. Nasıl yapıyorduk? Veriden gelip veri çözümleme yapıyoruz. Veri çözümleme üzerinden rastgele sayı üreteceğim. Şimdi buradaki rastgele sayıları siz değişken sayısını, sayı adetini, işte dağılımı e, ve burada bakın standartı gördüğünüz gibi ortalama sıfır, standart sapması bir gelir. Bunun üzerinden standart sapmayı büyüterek veya küçülterek e, histogram üzerinden dağılımları bir gözlemleyin Excel üzerinden. Yani nasıl nasıl bir önceki videolarda rastgele sayı üretip e, histogramını çizdirdiysek dağılımını, siz de burada kendiniz yapın. Şimdi bunun internette de online olarak yapılabilir bir hali var. Onu göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi e, desmos nokta com üzerinden, sadece bu değil, bir sürü sitede de var arkadaşlar. E, bir yapı. Şimdi bu yapı bir standart normal dağılımdır. Nasıl? Bakın buradaki değer aslında standart sapmayı, yani biri buradaki değerse ortalamayı verir. Şu önemli değil. Görmüş olduğunuz yapı bu standart normal dağılımın e, olasılık fonksiyonudur. Bunlar ayrı. Yani görür müyüz? Yine değiniriz ama şimdilik çok önemli değil bizim için. Şimdi şurayı bir kapatalım. Aa, pardon. Şöyle dağılımın şeyi gelsin değil mi? Görüntüsü gelsin. Şimdi standart, normal standart dağılım neydi arkadaşlar? Ortalaması sıfır, standart sapması bir. Şimdi standart sapmayla oynamıyorum. Sadece ortalamayla oynayacağım. Bakın ne olacak. Bakın grafik gördüğünüz gibi böyle kayma işlemi yapıyor. Yani aslında şuradaki ortalama değeri değişiyor gördüğünüz gibi. Fark ettiniz mi? Tamam. Bu cepte. Bizim için önemli olan aslında şimdilik bu değil. Bizim için önemli olan standart sapma.
Normal standart bir dağılımda, normal dağılımda standart sapması neydi? bir. Şimdi ben bu standart sapmayı büyütüyorum arkadaşlar. Bakın yani riski arttırıyorum aslında. Standart sapmanın yüksek olması ne demek? Ortalamadan daha uzak bir alanda dağılım olduğunu gösterir. Ben standart sapmayı yükselttikçe bakın da, dağılım aslında e, normallikten de çıkıyor da size göstermek istediğim bu. Alan nasıl? Gördüğünüz gibi. Geldim, küçülttüm, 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 küçülttüm. Devam ediyorum. bire kadar tamam. Normal standart sapmayı yakaladım. Peki sıfıra çekersem standart sapmayı ne olacak? Bakın küçülttükçe sıfır nokta sekiz, sıfır nokta altı. Bakın ne yaptı? Hatta şöyle biraz uzaklaştırayım. Ben değeri küçülttükçe bakın dikleme işlemini yaptı. Yani aslında standart sapmanın düşük olması değerlerin ortalamaya çok yakın dağıldığını gösterir. Altını tekrar çiziyorum. Standart sapmanın düşük olması ortalamaya, yani dağılımın ortalamaya yakın olduğunu gösterir. Bakın küçültüyorum. Hala dikleşti. Bu dediğim gibi standart bir normal dağılım için standart sapması bir, ortalaması sıfırdır. Bakın yükselttiğimde de böyle bir alan yapısı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Basıklık yapısı tamamen bu. Kurtosis'e çok takılmayın. Formülü de bu kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Zaten bunların da nasıl hesaplandığını öğrendik. Çünkü bu nedir arkadaşlar? Her bir gözlemdir. Bu ortalamadır. Her bir gözlemden ortalamayı çıkartıp dördüncü kuvvetini almamızı söylüyor. Ve dördüncü kuvvetten sonra ise bunu standart sapmanın dördüncü kuvvetine bölüp bir bölü n ile çarpmamızı söylüyor. Excel'de yanlış hatırlamıyorsam basıklık diye bir yapı var arkadaşlar. Burada da basıklık, yani aslında kurtosisini buradan tespit edebilirsiniz rakamsal değer olarak ve bunu kıyaslama değerimiz kaçtı? üç değeriydi. üçten büyükse sivri bir dağılım, üçe eşitse standart normal bir dağılım ve e, üçten küçükse de basık bir dağılımdan bahsediyor olabiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi desmos nokta com üzerinden e, buraya da ulaşabilirsiniz veya işte normal distribution, pardon konuşamadım. Buradaki normal dağılım calculator üzerinden de, yani internetten de araştırıp bulabilirsiniz ama bu güzeldir, idealdir. Bu şekilde dağılımın aslında ne kadar bir alan içerisinde işlem yaptığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. E, dağılımlara geçtiğimiz zaman aslında bu betimsel istatistik kısmının daha önemli olduğunu anlayacağız. E, çünkü bir dağılımın gerçekten normal bir dağılım olarak bize göz, gözüküyor mu? Normal dağılımın ortalamaları nedir veya e, standart sapması nedir? Bu bilgileri bizim kullanmamız gerekiyor arkadaşlar.
Hem hesapsal olarak da kullanmamız gerekiyor. Çünkü ilerleyen süreçlerde test istatistikleri kısmına girdiğimizde bizim yeri geldiği zaman ortalamayı da kullanacağız, standart sapmayı da kullanacağız. Yani rakamsal değerlerini de kullanmak durumunda kalıyoruz. Dediğim gibi şurası çok kafanızı karıştırmasın. Bu aslında bir normal dağılım olasılık fonksiyonudur. Neden olasılık fonksiyonudur aslında? Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Sonuçta biz ne dedik? Bu dağılım alanının içerisi aslında bir olasılık yapısıdır. Ve bizim verilerimizin hangi alana düştüğüyle ilgili olasılıksal hesapları bu şekilde yapabiliyoruz. Ve hatta hipotez testlerine geldiğimizde de o e, öne sürdüğümüz hipotezlerin istatistiksel olarak anlamlı mı veya anlamsız mı olduğunu da yine dağılım üzerindeki e, red alanları ya da kabul alanlarına düşüp düşmediğiyle ilgili olasılık değerlerini hesaplayıp buluyoruz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, eğer temeliniz varsa, istatistik temeliniz, zaten ne anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Ee, ama böyle hiç bilmeyenler için de böyle çok ağırdan almaya çalışıyorum. Hani bunun daha altını anlatmaya çalışırsam ayrı bir istatistik dersinin olması gerekiyor. Yani sıfırdan böyle top çekme olasılıklarıyla başlamam gerekiyor ama maalesef e, eğitimimiz o değil. E, bir an önce bu yapıların temel e, mantığını anlatıp Python tarafına geçmek istiyorum arkadaşlar. Umarım faydalı bir e, seri hem benim açımdan hem sizler açınızdan e, faydalı oluyordur diye düşünüyorum. O zaman çok konuşmayalım. Ee, bu arada saat gece belli bir saatten sonra böyle cümle kurarken zorlanıyorum. Herhalde yorgunluktan oluyor. Artık onun da kusuruna bakmazsınız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça